Yeni yılda şans, bereket ve mutluluk ister misiniz? Dünyanın en çılgın yılbaşı ritüellerine göz atmaya hazır olun. Başlıyoruz. İspanya'da saat on ikide on iki üzüm yemenin yeni yılda bol şans getireceğine inanılır. Japonya'da yüz sekiz kez çan çalmanın kötü ruhları kovduğuna ve arınma sağladığına inanılır. Danimarka'da eski tabakları kırmanın dostlukları güçlendirdiğine inanılır. Türkiye'de nar kırmanın yeni yılda bereket ve bolluk getirdiğine inanılır. Brezilya'da denize çiçek atmanın dilekleri gerçekleştirdiğine inanılır. İskoçya'da yeni yılın ilk misafirinin hediye getirmesinin uğur getirdiğine inanılır. Filipinler'de yuvarlak meyvelerin bolluk ve bereketi simgelediğine inanılır. Almanya'da kurşunu eritip şekline bakarak geleceği öğrenebileceğinize inanılır. İtalya'da eski eşyaları pencereden atmanın kötü enerjilerden arındırdığına inanılır. Bu ritüellerden hangisini denerdin? Yorumlara yaz ve unutma. Şimdi abone ol, yeni yılda beraber olalım.